merhaba. Bu videoda T-Tech Tempus Pro 47 mm kavisli amoled ekranlı dikdörtgen alüminyum kasa akıllı saat kullanım detaylarını inceleyeceğiz. İlk kullanımdan önce Tempus Pro'yu şarj etmelisiniz. Şarj için orijinal şarj kablosu kullanılmalıdır. İlk olarak Tempus Pro'yu bilek kemiğinin en az bir parmak üstüne taktığınızda ve akıllı saatin arka yüzündeki sensörün cilde temas ettiğine emin olun. Kullanım kılavuzunda bulunan QR kodu telefonunuzun kamerasıyla taratarak T-Tech Watch uygulamasını indirebilirsiniz. Daha sonra telefonunuzun bu açıp akıllı saat ekranını aydınlatın ve telefonunuza yaklaştırın. Ya da T-Tech Watch uygulamasında artı simgesine tıklayın ve eşleştirebilmek için akıllı saat modelinizi seçin. Akıllı saatte eşleştirme talebini onaylayın. Bağlantıyı tamamlayabilmek için uygulama bilgilerinizi girin ve adım hedefinizi belirleyin. Ekranı uyandırmak için veya ana menüye geri dönmek için fonksiyon tuşuna bir kere basmalısınız. Saati açmak için 3 saniye, yeniden başlatmak için ise 8 saniye basılı tutmalısınız. Tempus Pro'yu şarjı taktığınızda otomatik olarak açılır. Tempus Tempus Pro 6 saat kadranı ile birlikte gelir. Akıllı saat üzerinden ya da T-Tech Watch uygulamasında bulunan saat kadranı ayarları kısmından manuel olarak değiştirilebilir. Ayrıca saat kadranları T-Tech Watch uygulaması üzerinden özelleştirilebilir. Daha fazla saat kadranı Watch Face Market'ten indirilebilir. Tempus Pro'da varsayılan olarak 20'ye kadar egzersiz türü görüntülenebilir. T-Tech Watch uygulaması üzerinden daha fazla egzersiz türü ekleyebilir, silebilir ya da sıralarını değiştirebilirsiniz. Uygulamada aralarında seçim yapabileceğiniz toplam 100 egzersiz türü Türü bulunur Tempus Pro'nun egzersiz özeti çeşitli egzersiz verilerini içerir. Bu veriler T-Tech Watch uygulaması üzerinden kontrol edilebilir. En son egzersiz ile ilgili detaylı bilgileri içeren kayıtlar akıllı saat ve uygulama üzerinden görüntülenebilir. Akıllı saat arayüzü görüntülendiğinde uygulama listesine erişmek için fonksiyon tuşuna kısa basınlıdır. Liste sırasıyla aktivite, telefon, AI asistan, antrenman, koşu egzersizleri, egzersiz kayıtları, kalp atış hızı, kandaki oksijen seviyesi, stres, uyku... Nefes egzersizleri, vücut enerjisi, döngü takibi, ortam sesi, etkinlik hatırlatıcısı, alarm, kronometre, zamanlayıcı, dünya saati, hava durumu, müzik, kamera kontrolü, telefonumu bul ve ayarlar. Ayarlar bölümünden uygulama listesi görünümünü seçebilirsiniz. Tempus Pro telefonun sesli asistanı ile entegredir. AI asistan simgesi seçilerek bu özelliğe erişilebilir. Akıllı saate uygulama üzerinden sık kullanılan 20 kişi eklenebilir. Ardından bu kişilere akıllı saat aracılığıyla çağrı yapılabilir akıllı saatte son arama geçmişi görüntülenebilir ve görünen numaraları geri arayabilirsiniz akıllı saatin tuş takımını kullanarak çağrı yapabilirsiniz. Uygulama üzerinden bir kişi acil durum kişisi olarak ayarlanabilir ve bu kişiyi aramak için fonksiyon tuşuna 3 kez arka arkaya kısa süreliğine basmanız yeterlidir. Tempus Pro ile kalp atış hızı, kandaki oksijen oranı ve stres seviyesi manuel olarak ölçülebilir. Veya otomatik ölçme özelliğini açarak saatinizin tüm gün boyunca bu takipleri yapmasını sağlayabilirsiniz. T-Tech Watch uygulama ayarlarından akıllı kalp atış hızı ölçümü açılıp kapatılabilir veya kalp verileri görüntülenebilir. Kalp atış hızı ölçümünde kol ve bilek sabit tutulmalı ve ölçümün tamamlanması beklenmelidir. Nefes egzersiz simgesi seçilerek bu özelliğe erişilebilir. İstenilen süre belirlendikten sonra titreşim ve animasyon frekansı takip edilerek nefes alışveriş düzenlenir. Uyku takibi simgesi seçilerek bu özelliğe erişilebilir. En son uyku kaydı ve her aşamadaki uyku durumu görüntülenebilir. Uygulama üzerinden vücut enerjisi uygulamasını etkinleştirirseniz saatiniz vücut enerjinizi otomatik olarak ölçer. Çok düşük veya çok hızlı düşüyorsa saatinde size dinlenmeniz gerektiğini hatırlatır. Tempus Pro ortam sesi uygulaması ile gürültü tespiti için sürekli çevreyi otomatik olarak taramayı ve görüntülemeyi destekler. Ayrıca gürültüyü manuel olarak da ölçebilirsiniz. Döngü takibi simgesi seçilerek bu özelliğe erişilebilir. En son adet dönemi bilgileri manuel olarak girildikten sonra Tempus Pro döngü uzunluğunu, hatırlatıcı zamanını ve diğer seçenekleri ayarlar ve adet döneminin periyodik olarak hatırlatır. Tempus Pro akıllı saat, mesaj, gelen arama, yürüyüş, sıvı tüketme, egzersiz dersiz hedefi ve hız uyarısı gibi çeşitli hatırlatma modlarını destekler. Akıllı saat uygulamaya bağlı olduğunda telefonun kamerası üzerinden manuel olarak açılarak fotoğraf çekimi yapılabilir. Telefonu bul özelliği ile saat uygulamaya bağlı olduğunda telefon çaldırılarak konumu tespit edilebilir. Ayarlar bölümünden ekranın açık kalma süresi, çalan zil sesi, titreşim, kapatma, yeniden başlatma gibi işlemler gerçekleştirilebilir. Kontrol merkezi akıllı saati sessize alma, ekranı açma, ekran parlaklığını ayarlama işlemi telefonu bul ve el feneri uygulamasına kolayca erişilmesine olanak tanır. T-Tech Watch uygulaması üzerinden cihazı silerek sıfırlayabilirsiniz. Sıfırlama seçildiğinde saatin hafızasında bulunan tüm veriler silinir ve saat telefon eşleşmesi kaldırılır. Genel hatlarıyla T-Tech Tempus Pro 47mm akıllı saat kullanım detayları bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.